Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? Beni de soracak olursanız. Güzel bir gün. İyiyim çok şükür. Şöyle marullarıma dedim bakayım. Marullarım tabii ki de yağmur yağmadığı için üstüne boyunlarını bükmüşler. Onlar da tutar inşallah. Tutarlar büyük ihtimal. Çünkü toprağın altı şeydi, ıslaktı. Sulamak istemiyorum çünkü hortum bayağı işte yerinden çıkar. Şöyle yerinden çıkar, tekrar yerine koy. O kadar uğraşmak istemiyorum. Tutan tutar, tutmayan tutmaz. Tutan yeter zaten. Değil mi kızım? Çok korkaksın Zarife. Bahçe bir temizlik istiyor. Yapraklar. Etrafta hayvanların kırmış olduğu dallar. Talaş sapları etrafa illaki dağılıyor. İncir ağacının. O kadar kalın olmasına gerek yok Efe ya. Çok kalın annem o be. O yeter.
Efe o yeter çocuğum. Şimdi bazı arkadaşlar kümese tünek yap demiş. Söylüyorum kümeste. Diyorum ki buraya masanın üstüne çıkıyorlar. Tavuklar aşağıda değiller. Zaten tünekteler. Yine de ısrarla tünek yap diye yazan olmuş. Efe de dedi ki anne madem öyle yapayım bir tünek. Zaten tavuklarımız da yumurtlamaya başladığı zaman, yani şu anda bir tane tavuk var hesapta. Tavuklar diyorum yani birkaç tanesi inşallah tavuk çıkar. Yumurtlamaya başladıkları zaman zaten çoğalır yumurtalık yeri bilmem ne çoğalır. Ama şu an şurası yetiyor onlara. Videolarda da anlatıyorum. Ya anlaşılmıyorum ya da yanlış anlaşılıyorum. Bu yetiyor onlara. Bir kısmı aşağıdaki demire tünüyor. Demir var bakın masanın. Demiri var. Görüyor musunuz? Bir kısmı da yukarıya tünüyor. Efe de dedi ki anne şu köşeye de dedi yapayım o zaman bir tünek. Biraz aşağıya yap Efe. Ben kanatlarını kesiyorum ya. Ben kanatlarını kestiğim için çok yükselemezler. Hayır Nazlı. Nazlı. Hayır. Şımarma. Hadi. Hadi. Ayrıca ben kimsenin yorumunu da bir emir gibi algılamıyorum. Ben o kadar güzel anlatıyorum ki size. Diyorum ki hani anlattıklarınızı yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Sizi kırmamak için. Nazlı bak şimdi de kümesi yıkmaya çalışıyor. Nazlı ağaçları götürdük ya fındıkla. Bak hayır. Yürü. Gözü dönüyor vallahi yaparken. Görüyor musun kümese nasıl boynuzunu takıyor? Yani öyle emir olarak algılamıyorum ya. Niye emir olarak algılayayım? Emir olarak algılasam zaten yorumlara, pardon, videoda belirtirim yani emrediyorsunuz falan diye. Emir olarak algılamıyorum. Sadece diyorum ki ya benim niyetime bakın, sizin niyetinize bakın. Sadece diyorum ki yani çok taleplerde bulunmayın. Çok şöyle şöyle ben yapmak istiyorum sizi kırmamak için. Ama sağlığım açısından yapamıyorum. Ne güzel cevap veriyorum ben size ama siz emir olarak algılıyormuşum. Yani algılamıyorum, öyle bir şey yok. O nereden çıktı? Her zaman ne diyorum? Fikirlerinize, yorumlarınıza yani mutlu oluyorum. Tabii ki de yazın, yaz, yani ben kendim diyorum zaten yazın diye. Fikirleriniz, önerileriniz, gücümün yettiğini yapıyorum. Gücümün yetmediğini de yapamıyorum. Öyle yani. Şu Efe'ye ben bir göstereyim nereyi yapacağını.
Hepsi birbirinden ayrı yerlerde duruyor. Şimdi benim bu yaptığım açıklama da yanlış anlaşılacak. Herkes istediği gibi anlamaya çalışıyor. Ben kimseyi yargılamıyorum, eleştirmiyorum. Sadece diyorum ki benim kolum her şeye yetmiyor gücü. Hani çok fazla bir şey beklemeyin. Demek bu kadar şey değil yani, hani bunu demek yanlış anlaşılmaması lazım yani. Ben kendimi açıklıyorum. Kendimi açıklamak zorundayım. Diyorum yani. Hani şu şöyle yap, böyle yap diyorsunuz ya. Tamam, öneri, fikir açığım. Ben niye öyle yazıyorsunuz da demedim. Demem de zaten. Sadece diyorum ki hani şey diyorsunuz ya, emir olarak algılama, algılıyorsun ya da. Yo, öyle bir şey yok. Ben diyorum ya size, siz hani önerilerinize hani açığım, fikirleriniz olur yazın. Yapabileceğim bir şey olur yaparım, yapamayacağım olur yapmam. Emir olarak algılamıyorum, böyle bir şey yok. Ayrıca söyleyen benim. Bunda ne var? Ondan sonra mesela kümese kireç muhabbeti. Hani yorumlara diyor şeylere, fikirlere açık değilsin. Allah aşkına rahat dur. Direkt üstüme geliyor ya. Sanki bir aydır dışarıda değilsin. Hadi. Ne yapacakmış abin testereyi? Of Nazlı, bugün korkutuyorsun beni. Hani yorumlar, o da beni sürekli izleyen biri değil zannedersem bunu yazan da. Beni gerçekten beni anlayarak izleyen biri anlar yani beni. Hani eleştirilere açık mıyım, değil miyim, neyim? Metre mi? Hiç bilmiyorum var mı? Koştu koştu kendini yordu. Mesela işte hayvanın etinden, sütünden, bilmem neyinden yararlanıyormuşuz. Hayvan benim keyfimi beklemezmiş falan. Benim hayvan sevgimi kimse sorgulamasın bir kere. Yani. Ne yapıyormuşum yani? Ne yapmışım? Ne yapmışım da böyle yazıyorsun? İşte benim keyfimi beklemezmiş kireç. Elif şunun yanında fazla yakın durma.
Anne yakın değil.
Güvenme annem, hayvan bu yani. Ne yapacağı belli olmaz. Dibine girme. Biliyorsun Nazlı'nın ani hareketleri çok. Al tavuğa vurdun Efe. Tüh.
Allah'tan fazla bir şey olmadı. Efe şuradan tahta atıyor. Efe yeter ama. Şeyde tavuk da orada eşeleniyordu civciv. Ona denk geldi. Az önce de benim kafama attı. Bana da denk geldi. Neyse. Yani bakın her zaman söylüyorum. Fikirlerinize, her türlü fikirlerinize açığım, saygı çerçevesinde incitmeden, kırmadan yazarsanız sevinirim. Mesela bir arkadaşım bana ne dedi? Yani kümesi temizlemeni bekliyorum. Ben ne yaptım? Temizledim. Ya sen niye bana böyle yazıyorsun? Yorumlara açık biri olmasaydım öyle tepki gösterirdim. Sen niye böyle yazıyorsun? Neyi bekliyorsun? Ne dedim? Fırsat buldum, temizledim. Temizlerken de paylaştım. Efe sen girip yapabilirsin annem ya. Hı hı. Bunda bir şey yok yani. Yazabilirsiniz. Ben anlamadım. Siz niye kendi kendinize öyle bir şeylere girdiniz? Tabii ki de fikirlerinize açığım. Yorumlara açığım. Ben de kendimi açıkladım da. Hani her şeyi hani beklemeyin. Gücümün olduğu kadarını yapıyorum. Haberiniz olsun der gibi. Anladınız mı? Niye böyle yazıyorsunuz demedim ya. Demedim yani. Benim görmediğimi siz görüyorsunuz. Hani bilmediğim şeyleri yazıyorsunuz. Fikir alışverişi yapıyoruz. Böyle algılamayın yani. Anladınız mı? Ben her zaman mutlu oluyorum yorumlarınızı gördüğüm zaman. Yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Herkesin görüşü farklı. Mesela birbirimizi kırmayalım. Ben üzüldüm yani. Yanlış anlaşılmak istemiyorum. Ben kimseye öyle bir şey de demedim videomda. İnanın yorumları gördükten sonra videomu sil baştan izledim. Dedim ki acaba dedim böyle bir cümle mi kullandım ya da kırıcı bir şey mi dedim. Neden dedim böyle algılandım ben. Baktım hiç öyle bir şey yok. Demek ki dün ters gününüzdeydiniz. Rica ediyorum arkadaşlar, birbirimizi incitmeyelim, birbirimizi kırmayalım. Ben hiçbir hayvana işkence yapmıyorum yani. Ha, tünek de, tünek diyorum, kümes de yapmayabilirdim vallahi. Evimin etrafı çevrili. İsteyen istediği yere tünerdi. Kalırdı öyle. Ben kümes yaptım. Yaptırdım eşime. Çatısı kapalı. Bir tane duvarı var. Ahır tarafına bakıyor zaten. Şöyle bakın. Bu tarafı ahıra bakıyor. Yani odunluğun duvarı var. Karşısı da kapalı. Karşı duvarı da kapalı tamamen. Bir şu iki duvarı açık. O da zaten ara ara tahta, iki kat tel. Ondan sonra yani Hemen şöyle göstereyim. Bakın. Hemen karşısında ev var. Yani bu tarafta deniz var. Karasu bu tarafta. Karasu Cebeci. Deniz tarafı kapalı. Yani şu ev fırtınayı, rüzgarı engelliyor. Aralarında fazla bir pay yok yani. Bakın ben şu an kümesin önündeyim. Şu eve bakın. Ev koruyor. Anladınız mı? Rüzgarı, fırtınayı koruyor. Yani bilmiyorum, üşüyen hayvan şey olur yani, hareketsiz olur, mutsuz olur. Havalarda öyle dondurucu bir soğuk yok. Belli eder zaten. Tabii ki de üşüyordur. Ya bilmiyorum, hani çok karlı, yağmurlu havalarda mutlaka üşüyordur herhalde. Ne bileyim ben yani. Kuşlar, bilmem bir sürü yabani hayvanlar dışarıda donuyorlar mı her mevsim? Onu anlamadım ben. Değil mi Elif? Mesela kuşlar, yabani hayvanlar dışarıda hiçbir yerde ben soğuktan donmuş, kaskatı kalmış bir kuş görmedim.
Tüyleri var.
O kadar soğuk değil yani, anladınız mı?
Tüyleri var.
Çünkü ya bir de şey Elif, her tarafı açık olsa böyle şey olur.
Yani
Hani birbirine çarpar soğuk, arada hayvanlar üşür. Ama iki duvarı da kapalı. İki duvarı açık. O da ara ara tahtalar var.
Hiç mi nefes almasınlar yani?
İki kat tel var. Yani hepten de havasız.
Havasız kalır.
Havasız olmaz zaten. Çatısı zaten sağlam. Asla işte delik bir şey yok. Bilmiyorum arkadaşlar. Yani beni böyle kabul edin. Biz böyleyiz yani. Kötü bir şey yapmıyoruz. Köy hayatı. Elimden geldiğince daha önce mesela şeydim. Bana şöyle bir şey. Hani o tavuk orada niye eşeleniyor? Çünkü bitli. Bakın daha önce de tavuk bitinden bahsetmiştim ben. Bir arkadaş bana şey yazmıştı. İşte Gülizar Hanım, işte öyle şeyler yazma, midem bulanıyor. Bundan işte birkaç sene önce, ben 4 senedir YouTube'da olduğum için çok şeyle karşılaştım. Bana öyle yazdı mesela. Ben de dün bitin adını kullanmak istemedim. Şu anda mecbur kaldığımda kullanıyorum. Hani dün diyebilirdim, hani hayvanlar bitlendiği için ya da bitlerden korunduğu için böyle yapıyor diyebilirdim. Ya ben 43 yaşındayım. 43 yaşında 5-6 sene Tekirdağ'da kaldım. Hani köy hayatından uzak kaldım. Geri kalanı hep köydeydim zaten. Hani babaannem de baktı, ben de baktım, kayınvalidem de bakardı. Hep hayvanların içindeyim, biliyorum neden eşelendiklerini orada ama belirtmek istemedim. Sizin çok hayvanlarınız da olmuştur zamanında, ne güzel. Yeri geliyor çok oluyor, yeri geliyor az oluyor. Benim de bana göre çoktu. Hastalanınca sattık hepsini. Hani size az olan bana çoktu. Hayır, hayır Nazlı. Nazlı. Lütfen o armudun hiç öyle enerjisi, canı yok Nazlıcığım. Ona pek takılma istersen. Nazlı. Hayır. Hadi kızım. Hadi. Hadi. Hep dün diyordum ki Elif'e, Elif diyordum şu armuttan inşallah uzak durur. Bu armutun canı yok fazla. Hani öyle kalın bir ağaç değil. Görüyor musun Elif? Bu armuta geldi. Yani.
Nara da vuruyordu bak.
Nara da vuruyor. Narın dalını mı kırmış?
Ne?
Narın dalını mı kırmış? Ne istiyor bu hayvan ağaçlardan ben bilmiyorum. Yavrusu olsun da bari yavrusunu sevsin. Şuraya bakın arkadaşlar. Erik ağacına bakar mısınız? Aynı fil gibi. Filler hani ağaçların kabuklarını soyup da yiyor ya. Bakın. Gülün filizlerini yiyor. Biz bu sene gül görmeyiz herhalde Elif.
Aynen.
Önümüzdeki bahar biz gül görmeyiz. Bu bütün güllerin filizlerini yiyor çünkü. Şimdi çobana salsak köyün doğru düzgün bir merası yok. Köye gelen çobanlar hayvanları dövüyor. Ben hayvanlarımı o yüzden salmak istemem. Zaten Zarifem çok hisli, duygulu bir hayvan. O yüzden ona hiç kıyamam zaten. Nazlı da sonuçta benim hayvanım, ona da kıyamam. Çobanlar hayvanlara vuruyorlar arkadaşlar. Sopalarla dövüyorlar. O yüzden hem zaten mera yok, değmez. Vallahi ahırda yesinler daha iyi. Elif şunu al bak, hayvanların boğazına gider bu. Bu ne ki burada? Şöyle metal var şurada bak. Otlanmıyorlar ama bu otlanacakları tutar. Değil mi?
Evet.
Bizde böyle bir şey yoktur. Bu nedir böyle? Nereden gelmiş?
Allah Allah.
Değil mi?
Çok da güzel ha. Tavanın şeyi var ya hani.
Neyi?
Yuvarlak yuvarlak.
Hı.
Ona benziyor. Git.
Nazlı'dan uzak dur annem, sana vurur. Yani uzun lafın kısası ya yanlış anlaşıldım ya da kendimi yanlış ifade ettim. O yüzden böyle şeylere gerek yok. Güzellik içinde işimizi götürelim. Kimse kimseyi kırmasın. Kimse kimseyi üzmesin. Size ben yanlış bir şey söylediysem kusura bakmayın, özür dilerim. Ama siz de bana böyle şeyler, hani benim demediğim şeyleri orada hani fikirlerinizi hani şu emir olarak algılama. Algılamıyorum. Öyle bir şey yok zaten mesela. Ya da algılıyorsun galiba. Yok. Fikirlerinizi kendinize saklayın. Ona öyle bir şey yok zaten. Öyle bir şey yok. Onu bir daha söyleyeyim. Ondan sonra işte hayvanların şundan bundan yararlanıyorsunuz da yani sen benim hayvanlarıma nasıl baktığımı bilemezsin. Bir anlık bir kare görüyorsun gün içinde. Bir anlık bir kare için beni yargılayamazsın. Aman ne halleri varsa görsünler, aman ne süpüreceğim, şudur budur demedim. Kireç elime geçtiği zaman, ben köyde yaşıyorum, benim altımda arabam yok, ben gidip de kireç mi alacağım şimdi? Elime kireç denk gelir, atarım. Ayrıca kış günü, kış yani soğuk, yaz olsa neyse. Soğuk havalarda pek de öyle tavuklar mikrop, bakteri çoğalıp da hasta olduğunu hiç duymadım. O yüzden şimdilik kireç gerek yok. Ha, gün gelir ne yaparım? Alırım atarım. Keyfi benim, senin diyor keyfini beklemez. Sanki tavuklarım Allah korusun kırılmışlar hastalıktan. Ayrıca küle gelince tavuklarım külde eşeleniyor zaten. Bunun gayet bilincindeyim. Benim orada külüm var. Sürekli ateş yakıyorum. Çöp yakıyorum yani evin etrafındakileri, hayvanların çıkardığı çöpleri. Artı sobamın çöpünü, pardon külünü. Oraya döküyorum. Tavuklarım orada eşeleniyor. Öyle olması gerekiyor. Öyle yapıyorum. Ben daha önce de o arkadaşım artık beni izliyor mu bilmiyorum. Yorumlarına hiç denk gelmiyorum çünkü. Lahanalarımın tırtıllarını çekmiştim. Hani o kadar çok tırtıl vardı ki bir yaprağı böyle kaplamışlardı. Yani midem bulandı, tiksindim, zor baktım, kapattım. Niye böyle şeyleri çekiyorsun? Tavuklar bitlendi, kül döktüm. Küllerini hani külde eşelensinler diyor kümesin içine.
Midem bulandı, niye bit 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 diyorsun diye ben bunlarla karşılaştım arkadaşlar. Bazı şeyleri dile getirmiyorum kimseyi rahatsız etmemek için. Kendi kendime demiştim ki o zaman, aha dedim, demek ki rahatsız ediyorum. Bir daha anmayayım o zaman. Dün o yüzden anmadım. Hani orada eşelendiklerini, neden eşelendiklerini biliyorum. Ben vallahi has köylüyüm. Ben tam köylüyüm. Ben neyin nerede ne olduğunu, hayvanlara ne oldu mesela ben ineğimin bitlendiğini karşıdan anlıyorum. Ben tavuklarımın bitlendiğini yaptıkları hareketlerden anlıyorum. Anlıyorum da dediğim gibi işte daha önceki aldığım yorumlardan dolayı dile getirmiyorum. Demek ki dile getirmek lazım. Dile getirmeyince de kör cahil sayılıyorum. Bilmiyormuşum. Bir bilgim yokmuş gibi sayılıyorum. O yüzden de bundan sonra artık her şeyi dile getireyim de bari bilmiyormuşum, bilmiyor havalarına girmeyeyim. Ya da öyle algılanmayayım. Efe de dedi ki yazık çocuk, anne o zaman bari dedi tünek yapalım. Çünkü tünek var zaten kümesin içinde. Hayvanlar oraya çıkıyor masanın üstüne. Hayvanlar yerde tünemiyor zaten. Bir kısmı altta tünüyor, bir kısmı üstte tünüyor. Biz o kadar biliyoruz tünek olması gerektiğini zaten. Neyse artık tünek oluyor. Bakalım bundan sonraki yorumları bekliyorum. Altına pamuk mu serdersiniz, saman mı serdersiniz? Bekliyorum bakalım. Değil mi?
Zaten onların yorumları bizi öne çıkartıyor.
Senin yüzün niye kıpkırmızı?
Yok.
Sanki sobanın başında oturmuşsun da yeni dışarı çıkmışsın gibi. Öyle. Ben yine de yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Fikirlerinizi her zaman açığım. Muhakkak yanlış anlaşılırız karşılıklı olur. İnsanlık hali. Aile içinde de oluyor. Hani yorumlarla zaten anlaşılamıyor insanlar. Anlaşılamıyoruz bu şekilde. Yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Her şey oluyor arkadaşlar. Bakayım komşum dünkü verdiğim marulları dikmiş mi? Yoksa hala dikmemiş mi? İnşallah dikmiştir. Ha, dikmiş. <laughs> Size de göstereyim. Komşum dikmiş. Evet. Bak şöyle karşıdan göstereyim size. Görüyor musunuz? Komşum fidelemiş. İnşallah güzel olur. Güzel, güzel günlerde güle güle yerler içerler. Tutar inşallah. Şöyle arkadaşlar Efe yaptı. Şöyle bu tarafa yaptı. Bir de o tarafa yaptı. Şöyle oğlumun ellerine sağlık. Akşamları onların üstüne çıkarlar. Buradaydılar ama. Böyle karşısı da kapalı.
Öyle arkadaşlar ya. Bunun kanatları kesilecek. Bu bir akıl edip de tarlaya uçmayı şey yaparsak sokak köpekleri yer onu. Ben şimdi şey yapacağım arkadaşlar. Bu evde oturma odasındaki perdeleri makineye atacağım. Önce buradakini makineye atacağım. Buradaki oturma odasındaki perdeleri makineye atacağım. Ondan sonra onlar makineden çıktığı zaman oradaki perdeleri buradaki eve getireceğim. Buradaki perdeleri atacağım makineye. Makineden çıkınca da buradaki eve takacağız. Yani Elif'e çok iş düşüyor. Perdeleri Elif takacak. Efe spora gidecek çünkü. Niye öyle yapıyorum arkadaşlar? Buradaki perdeleri o taraftan çok güneş vurduğu için perde yırtıldı. Yırtıldığı için de ben yırtık yeri kesmek zorunda kaldım. Çünkü gerçekten bayağı bir sarkmıştı. Kocaman bir delik vardı. Mecbur kesmek zorunda kaldım yırtık yerden. Ama yani hem kısa hem tekrar ufak şey yırtıklar var. Sürekli gözümün önünde görünce rahatsız olduğum için onu oradan alacağım. Buradaki sağlam perdeleri inşallah boyutları uyar. Bu odadaki perdeler daha büyük. Bilmiyorum.
Aa şey, anne Zarife hani şu balyelerin, ay balye diyorum şunların var ya.
Öyle işte. Perdeleri değiştireceğim. Elimde de sopa, çoban gibi. Öteki türlü ne tavuk kıştan anlıyor, ne inek höşten anlıyor. Başka türlü laf anlatamıyoruz. Sopayı görünce laftan anlıyorlar. Ben şimdi gideyim arkadaşlar, şu perdeleri halledeyim. Tekrar söylüyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlar benim için çok önemli. Birbirimizi kırmayalım. Yanlış anlaşılma olmasın. Kimseye telaffuz etmediğim cümleler yorumlara yazılmasın. O zaman ne oluyor? Ben geriliyorum. Diyorum ki söylemediğim şeyler, düşünmediğim şeyler, ya aklımın ucuna bile gelmeyen şeyler yazılıyor. Yorumlarınızı birden fazla yazmanız beni çok mutlu ediyor. Özellikle Almanya'daki Nurcan ablam çok sağ olsun. Allah razı olsun verdiği destek için. Hepinize çok teşekkür ediyorum verdiğiniz destekler için.
Bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. Çünkü evde işlerim var. Mutfağımı toparlayacağım. Odaları toparlayacağım. Oradan oraya, oradan oraya taşımam gereken şeyler var. Makineye perdeleri atacağım. Yoğun bir gün beni bekliyor. Benden bugünlük bu kadar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı, desteklerinizi benden esirgemeyin. Hoşça kalın.